Yeni bir sis. Kendini karanlık bir kuyuda hayal et. Aşağı bakıyorsun, son yok. Yukarıdan tek bir ses, yetersizsin. Sen ne yapıyorsun? Duvarlara tırnak geçiriyorsun, aşırı kontrol. Olduğun yerde donuyorsun, kaçınma. Zaman geçiyor. Zihin ekliyor. Herkes çıkardı, sen çıkamazsın. Kuyu derinleşmiyor. Sen yoruldukça gözlerin kararıyor. Görüşün daralıyor. Sonra bir an duruyorsun. Avuçlarının acısını, göğsündeki sıkışmayı fark ediyorsun. Nefesini dinliyorsun. İçinden kısa bir cümle çıkıyor. Dur, sadece bir nefes. Omuzlarını indir. Yutkundun, susmadın. Kendine fısıldadın. Şu an gördüğüm, zihnimin en karanlık okuması. Kuyu merdivensiz değil. Küçük çıkıntılar var. Bir nefes, bir kelime, küçük bir sınır. Telefonu kenara koyuyorsun. Bir bardak su içiyorsun. Not defterini açıp üç satır yazıyorsun. Bugün beni ne tetikledi? Ne hissettim, ne yaptım? Satırların arasında eski inançlarım beliriyor. Hep ben toparlarım. Sevilmek için susarım. Hata yaparsam bırakılırım. Bu cümlelerin yanına başka bir okuma ekliyorsun. Bu bir son değil, bir işaret. Değerin pazarlık konusu değil. Yavaşlamak kayıp değil, koruma. Nefesini dört sayıda alıp iki sayıda tutuyor, altı sayıda veriyorsun. Bir daha, bir daha. Bedenin biraz yumuşuyor. Bugün tek adım diyorsun. Bir işi erteliyor, net bir sınır koyuyor, bir kişiden destek istiyorsun. Dünya yıkılmıyor. Akşam olduğunda aynı kuyu var. Ama duvarlarda tutunacak yerler belirgin. Gözlerin daha net görüyor. Yarın yine nefes, yine üç satır, yine tek adım. Çukurun hikayesi değişmiyor olabilir. Sen değişiyorsun. Güllerin arasından küçük ve gerçek adımlarla yeni bir siz başlıyor.